Çanakkale İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı İstihbarat ve Terörle Mücadele Şube Müdürlükleri ekipleriyle Çanakkale Jandarma Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı işbirliğinde 24 Ekim'de Gökçeada'da FETÖ-PD'ye yönelik operasyon düzenlendi. Operasyonda yasa dışı yollarla yurt dışına kaçma hazırlığındaki aralarında emekli kıdemli albay, emekli kurmay albay, ihraç askerler üsteğmen, 2 astsubay üstçavuş, 5 yüzbaşıyla bir organizatör olmak üzere toplam 11 kişi yakalanarak gözaltına alındı. Şüphelilerin üzerinde yapılan aramalardaysa 2 dizüstü bilgisayar, 9 cep telefonu, 3 USB flash bellek, yaklaşık 2 milyon 940 bin TL değerinde döviz ele geçirildi. Gözaltına alınan 11 şüpheliden organizatör İA, operasyondan bir gün sonra işlemlerin ardından sevk edildiği adliyede çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Diğer 10 şüpheli ise dün adliyeye sevk edildi. Mahkemeye çıkarılan şüphelilerden 7'si tutuklandı.